Merhaba dostlar. Babamın bir şiiriyle daha sizlerleyim. Dinle, sana bir nasihat olsun bu. Helal olsun yediğin, içtiğin bir bardak su. Elin, yüzün, alın terin ile yu. Dikkat et attığın adıma o. İnsan ol, insanca yaşa, değer ver. Helal ye, helal iç, boş değil her yer. Sakın bu sözleri söyleme, boş ver. Nefis yalan söyler, doğru yolu hak. Hayata, her şeye gönül ile bak. Yapılan karşılık buluyor o. Hüseyin'im kimse tatlı yiyemez. Kimi tadın, kimi tuzun bulamaz. Zannetme ki herkes güler, gülemez. Kanaat tacını giy başa o.